Aklımda birkaç soru, aradım da bulamadım onu. Gözlerim yolda, burnumda kokusu, benim için hüzün yolun sonu. Ey aşk, nereden girdin gönlüme? İster miydim bir vefasızı sevmeyi? Aklım firari, gönlüm tutsak, ellerin ellerime yasak. Gecenin saat bilmem kaçı, bekledim mum ışığında senin aşkını. Hayallerim, umutlarım, hep seni beklerim. Keşke aklım seni ezberlemeseydi. Yollar engelli, şehirler yıkıldı. Seni beklemekten sabrım taştı. Haneme yazdım bu yalnızlığı, istemem gayri karşılıksız aşkı. Katili bilmeden verdim bir bıçak, maksatı gönlüme saplamak. Vurdu kalbimin ortasından, öldürdü bir helallik almadan. Sormayın suçlu kim diye, konuşmayın hakkımızda böyle. Hak ettik biz bu yaşananı, o da istemedi bu yaşamı. Neyse, öldüm içimdeki çocukla, helal etmedi hakkını, hakkı da. Yalan oldum, talan oldum da, üstüme toprak atın, üşüyor içimdeki çocuk da. Yeniden başladık yaşamaya, sevmesini istediğimiz kişinin acısıyla. Kan akmasa da yara acıyor, artık anlayın kimse kimseyi sevmiyor. Yer ile yeksan oldum, bir gönülsüze vuruldum. Ben artık istemiyorum, yoruldum. Beni sevmeyenden ben de soğudum. Hoşça kalın.